Selçuklu Belediyesi'nin kırsal mahallelerde kalkınmanın ve hayvansal üretimin geliştirilmesi amacıyla hayata geçirdiği projeler devam ediyor. Bu kapsamda Selçuklu Belediyesi'nin Arılı Kovan Desteği projesi çerçevesinde belediyeye ait elli kovanda beş farklı kırsal mahallede üretimi yapılan bal, Selçuklu balları olarak markalaştırıldı. Kırsal mahallelerde hayvansal üretime dikkat çekmek ve üretimi desteklemek amacıyla üretilen bal, yapılan analizlerden de tam not aldı. Türk Gıda Kodeksi bal tebliğinde yer alan ortalama ölçüm değerlerinin oldukça üzerinde çıkan analizler, üretilen balın doğallığını da ortaya koydu. Gerçekleştirilen analizde yine balın doğallığında önemli bir kriter olan sakkaroz, sukroz tespit edilmedi. Şimdilik Selçuklu Belediyesi Hizmet Binası içerisinde yer alan Nefes Kafe ve Seyir Kafe'de yerini alan ballar vatandaşlar tarafından da tüketilebilecek. Kırsal kalkınmaya verdikleri önemi ortaya koydukları desteklerle sürdüreceklerini söyleyen Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, bu noktada iki bin yirmi üç yılında başlattığımız projeyle arıcılık yapmak isteyen, arı üretimiyle ilgili araç, gereç ve ekipmanlara ihtiyacı olan üreticilerimize ücretsiz olarak destek verdik. Projemizde biz de hayvansal üretime dikkat çekmek ve destek sağlamak amacıyla belediyemize ait elli kovanla Kızılcakuyu, Selahattin, Tömek, Kale ve Yükselen mahallelerimizde bal üretimi gerçekleştirdik. Ürettiğimiz balı da Selçuklu Balları markasıyla tescilledik. Kırsal bölgelerdeki üretimimize dikkat çekmek adına Selçuklu ballarını vatandaşlarımızın da istifadesine sunduk. Vatandaşlarımız ballarımıza şimdilik belediye hizmet binamız ve Seyir Tepesi'ndeki seyir kafelerimizden ulaşabilirler ifadelerini kullandı.